Selamlar ve sevgiler. İnşallah hepiniz çok iyisinizdir. Şimdi zamansız bir zamanı niyet ederek e, kolektife su, bak su bakmak istedim. Kendinize uyanı kabul edin. Şimdi ben burada ilk gördüğümde çok yüksek ruhlu bir zat görüyorum. Yani böyle mübarek birisi. Burada sizin ettiğiniz duaların kabul olacağını görüyorum. Yani aklınızdaki, kalbinizdeki insanla böyle yemyeşil olan böyle çok güzel bir parkta gör- görüşeceksiniz. Böyle çiçekleri var. Siz çok güzel beyaz bir sandalyeye oturmuşsunuz. Yani o gün çok mutlu görünüyorsunuz. Artık aklınızdaki, kalbinizdeki insan hani bir anda böyle sizinle görüşmek isteyecek. Bazılarınız işte iletişim kopukluğu yaşıyor olabilir. Birbirinize küsmüş olabilirsiniz. Yani aranızda bir mesafe, bir ülke farkı, bir şehir farkı da olabilir. Ama e, soğukluk da yaşanmış. Tabii bu hepiniz için geçerli değil. Ortak bakım olduğu için. Ama bir şekilde ben burada bir ışık görüyorum. O kadar güzel bir ışık ki böyle ışık dolu bir kapıdan geçiyorsunuz. Artık hani zorluklar arkanızda kalmış. Ben burada çok büyük e, köprüler görüyorum yani. Artık e, siz zannediyorsunuz ki ben bu engelleri aşamam. Ben bu durumun içinden çıkamam diyorsunuz ama hayır, öyle değil. Burada hem bir araba hem de bir tren yolculuğuyla bir yere gideceksiniz. Burada ben e, çok büyük bir anahtar görüyorum yani. Saat beş gibi hani e, haber alacaksınız. Beşli bir zamanda. Burada siz e, uzun saçlı olabilirsiniz. Gerçekten bazılarınızın çok güzel olduğunu duru görümde hissediyorum. E, saçınız uzun. E, saçınızı boyatmış olabilirsiniz. Sarı ya da siyah. Ama gerçekten bu insan şu an onun gözünde bir perde var. Aslında e, sizin ne kadar değerli olduğunuzu göremiyor ama görecek yani. Burada bir şekilde hayatınızla ilgili bazı sıkıntıların e, sona ereceğini görüyorum. Yani gerçekten hani bir şeylere yetişmeye çalışıyorsunuz. Hep birilerinin arasında kalmışsınız yani. Bir de burada şöyle söyleyeyim. Bazı gerçekten kendinize yakın hissettiğiniz insanlar, dost zannettiğiniz insanlar, onların gerçek yüzünü göreceksiniz. Onların isminin içerisinde E harfi, A harfi olabilir. Burada bir şekilde e, gerçekten anlayacaksınız yani kimin ne olduğunu. Geçmişte size karşı gerçekten iyilikle yaklaşan insanların kıymetini bazıları anlamamış olabilir ama altılı vadede çok büyük bir olay yaşanacak ve üçüncü gözünüzün de açılacağını hissediyorum. Bir de burada aklınızdaki, kalbinizdeki kişinin hayatında başka birisi olabilir. Hani artık bu insanla çok büyük bir kavga edecek. Hani ondan belki kurtulamıyor, ayrılamıyor olabilir ama çok büyük bir ayrılık olacağını görüyorum. Çünkü burada çok büyük bir gemi var, tekne var yani. Hani siz böyle bir anda bir yere gideceksiniz. Hani bakıyorsunuz ki bu insandan size gelecek bir adım yok. Ama e, bu insan gerçekten siz bir yere gideceksiniz, o da bir anda sizin yanınıza gelecek. Öyle görüyorum. Hani aklınızdaki kişinin isminin içerisinde E harfi, H harfi, e, B harfi olabilir. Siz Boğa burcundan, Terazi burcundan, İkizler burcundan olabilirsiniz. T, T harfi de görüyorum. Burada bir şekilde hiç ilişkiye başlamayanlar içinse yani mucizevi şeyler olacak. Yani gerçekten hani iki üç senedir zorlu bir sınavın içerisindesiniz yani. Gerçekten son zamanlarda da çok yorgun görüyorum sizi. Bazılarınız gerçekten çok büyük bir inançla dua ediyor. Ama ben burada e, boğaz görüyorum, köprü görüyorum. Bir şekilde e, bu insanla görüşmeniz olacak. Mucizevi bir şekilde ben bu insanla görüşeceğinizi hissediyorum yani. Elinde asa olan çok mübarek ruhlu bir zat var. Bu, bu dönemlerde edeceğiniz dua çok güzel bir şekilde kabul olacak. Lütfen dua edin. Çünkü burada çok büyük bir e, kuş görüyorum ve burada on beş yazıyor. Bu mesela ayın on beşindeki zaman Temmuz'un on beşi olabilir. Yani bir haber alabilirsiniz mucizevi bir şekilde, onu görüyorum. Yani burada bir insan var, hani birisinin gerçek yüzünü göreceksiniz. Yani hani gerçekten burada ilahi sistem artık hani size diyor ki sen artık kendi değerini görmen gerek. Kendine ne kadar değerli olduğunu bilmen gerek. Bir şekilde hayatınızdaki bazı insanların da gerçek yüzünü göreceksiniz. Öyle hissediyorum. Bir de burada sizin sevdiğiniz insanı başkaları elinizden almaya çalışmış olabilir. Bunu da fark edeceksiniz. Ve burada böyle ben ilahi sistemin sizi koruduğunu görüyorum. Yani evet, arkanızdan dolaplar dönüyor. Farkında değilsiniz. Ama buradaki yol çok güzel bir yol. Siz kötü niyetli olmadığınız için ışık dolu bir yoldan geçeceksiniz. Yani zaten ben burada yemyeşil bir yerde, denizli bir şehirde, çok güzel bir yerde bir görüşme yaşayacağınızı görüyorum aklınızdaki, kalbinizdeki kişiyle. Diğer yandan da maddi olarak da bayağı bir sıkıntıda olabilirsiniz. Bunun için de size yeni yollar açılacak. Yeni projeler, yeni iş teklifleri ya da sizin uğraştığınız bir şeyler, ayrı bir uğraş. Bununla ilgili de çok güzel bir bütçeye sahip olacaksınız. Ben burada kır saçlı bir gözlük takan bir adamın da işle ilgili size yardım edeceğini hissediyorum. Burada resmen bir dilek lambası çıkmış yani. Hani dile benden ne dilersen. Çünkü ufukta çok büyük bir güneş görüyorum ben. Güneş o kadar güzel bir aksetmiş ki yani resmen burada e, bulutlar bile çok böyle parlak çıkmış. Burada ağaçlar görüyorum, yani dağlar var. Buradaki insan e, sizin için artık yola çıkmış, bir anda gelecek aklınızdaki, kalbinizdeki insan. Sizin e, son bir sınavınız var. Hayatınızla ilgili e, bir, bir mesele var. Onu da sonlandırdıktan sonra o insan bir anda sizin yanınıza gelecek ve siz bu insanla mutlu olacaksınız. Evet, bu insan inat yapıyor. Aslında hani sizin üstünüze basıp geçmiş olabilir. Hepiniz için söylemiyorum. Aslında duyguları var size karşı ama daha sonra da sizi size karşı hisler besleyen başka birisi çıkabilir karşınıza. O da aklınızı karıştırabilir ya da bu kişi de önceden vardı ama siz pek bu kişiye yüz vermiyor olabilirsiniz. Burada bir şekilde kavuşmalar, birleşmeler olacak. Size bu aralar nazar değmiş olabilir. Lütfen dikkat edin. Ben burada çok büyük kavuşmalar geliyorum. Yani elinizde bir bavul, aranızda bir dediğim gibi bir mesafe var, ülke mesafesi.
Burada bir deve görüyorum. Hani bir şansınıza kavuşacaksınız. Ee, burada bu insanla kavuşmanız büyük bir mucizevi bir birleşme olacak yani dediğim gibi. Hani artık basamakları çıkıyorsunuz yani. Burada göğe doğru uzanan bir basamak görüyorum. İki dağın arasında bir deniz var. Yukarıda da bir hilal görüyorum yani. Artık kabul olacak. Gerçekten buradaki iki tane yol var önünüzde. Artık onu da aşacaksınız. Çünkü, çünkü burada mübarek ruhlu zat suyun üzerinde sizi karşılıyor. Yani size selam veriyor. Burada bir şekilde böyle bir yerlerde dua etmeyi de unutmayın. Çünkü e, siz çiçeklerle dolu bir bahçede sevdiğiniz insan tarafından karşılanacaksınız. Artık hayatınızla ilgili e, sonbahar ayında güzellikler ve yenilikler sizi bulmuş olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim.